Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, şöyle bir söz var. Kötülüğe kötülük her kişinin kârı, kötülüğe iyilik er kişinin kârıdır. Değerli kardeşlerim, insanoğlu olarak hepimiz başta aile fertleri, akrabalar, komşular olmak üzere diğer insanlarla birlikte yaşarız ve onlarla çeşitli ilişkilerimiz olur. Bu esnada esas olan bu ilişkilerimizin iyilik ve güzellik üzerine olmasıdır. Fakat bazen kötü söz ve davranışlarla da karşılaşırız. Böyle durumlarda bir Müslüman olarak bizler ne yapacağız? Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Yüce Rabbimiz bize bunu şöyle öğretiyor. Bir kötülüğün karşılığı ancak misliyle bir kötülük olabilir. Ama kim affeder ve arayı düzeltirse onun mükafatını Allah verecektir. Bir başka ayeti kerimede ise değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel bir davranışla sav. O zaman bir de göreceksin ki seninle arasında düşmanlık olan kimse sımsıcak bir dost oluvermiş. Bu iki ayeti kerimeden şunları anlıyoruz. Bir kötülükle karşılaştığımız zaman bir Müslüman olarak üç şekilde hareket edebiliriz. Bunların birincisi yapılan kötülüğe misliyle karşılık vermektir. Bu da genellikle kanuni yollara müracaatla olmalıdır. Bir de ne olursa olsun aşırı ve fazlasıyla cezalandırma olmamalıdır. İkinci olarak yapılan kötülüğü affetmek gerekir. Bu cezalandırmaktan daha makbul bir durumdur ve bunun mükafatı ve sevabı vardır. Yüce Rabbimiz ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Huzil affe ve'mur bil urfi ve e'riz anil cahilin. Sen affa sarıl, af yolunu tut ve insanlara akla ve dine uygun olanları söyle ve kendini bilmezlerden de uzak dur. Yine bir ayeti kerimede Yüce Rabbimiz kendisinin has kulları olduğunu ifade buyurduğu kimseleri sayarken, yani onların özelliklerini anlatırken ve izâ khâdabehumul cahilûne gâlû selâme.
Onlara kendini bilmezler sataştığı zaman onlar Allah size selamet versin der ve geçer giderler. Yani onlara bulaşmazlar, onlarla kötü olmazlar. Yine bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bağışlasınlar, hoş görsünler. Allah'ın sizi bağışlamasını arzu etmez misiniz? Değerli kardeşlerim, yapılan bir kötülüğe karşılık olarak üçüncü olarak takınacağımız tavır ise şudur. Yapılan kötülüğe iyilikle karşılık verme ve böylece o kötülüğü savuşturmaktır. Ayet-i kerimede iyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel bir davranışla sav buyuruyor Yüce Rabbimiz. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kararsız olmayın. İnsanlar iyilik ederse biz de iyilik ederiz. Kötülük ederlerse biz de karşılığında kötülük yaparız demeyin. Kararlı olun. İnsanlar iyilik yaparsa siz de iyilik yapın. Fakat insanlar size kötülük yaparlarsa siz kötülük yapmayın buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bir hadisi şerifinde Peygamber Efendimiz seninle ilgisini kesenden sen ilgini kesme. Sana vermeyene sen ver. Sana kötülük edeni de sen bağışla buyuruyor. Gerçekten de Peygamber Efendimizin hayatına baktığımızda Peygamberimizin kendisine kötülük yapanları nasıl bağışladığını, hatta onlara iyilik yapıp dua ettiğini görüyoruz. Kendisine kötülük yapan Taiflileri ve Mekkelileri daha sonradan eline güç ve yetki geçmesine rağmen yine de onları affetmiş ve onların hidayete kavuşmaları için Allahu Teala'ya dua etmiştir. Ve netice itibariyle de onlar sonradan Müslüman olmuşlar ve Peygamber Efendimiz'i canından çok seven ashab-ı kiramdan olmuşlardır. Değerli kardeşlerim, şöyle bir örnek de var yine Peygamber Efendimizin hayatında. Bir adam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelerek şöyle diyor. Ey Allah'ın Resulü, benim yakınlarım var. Ben onlarla ilişkimi sürdürüyorum. Onlar bana kötülük ediyorlar. Ben onlara yumuşak davranıyorum. Onlar ise bana kaba davranıyorlar. Ben de onlarla ilgimi keseyim mi? Onların bana yaptığı gibi ben de onlara davranayım mı? Diye söyleyince Peygamber Efendimiz ona şu tavsiyede bulunuyor. Sen böyle güzel davranmaya devam et. Yine bir defasında Peygamberimiz sahabe efendilerimize soruyor. Size birileri kötülük yapsa siz ne yaparsınız? Bunun üzerine sahabe efendilerimiz biz ona iyilik yaparız diyor.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sorusunu birkaç defa tekrar ediyor. Yine sahabe efendilerimiz biz iyilik yaparız diyor. Fakat dördüncü defa Peygamberimiz aynı soruyu sorunca onlar susuyorlar, cevap vermiyorlar. Bunun üzerine Peygamberimiz Hazreti Ali Efendimiz'i çağırıyor ve ona aynı soruyu soruyor. Ya Ali, sana birileri kötülük yapsa sen ne yaparsın diyor. Bunun üzerine Hazreti Ali Efendimiz ben ona iyilik yaparım diyor. Aynı şekilde Peygamberimiz bu sorusunu defalarca tekrar ediyor. Her defasında Hazreti Ali Efendimiz ben ona iyilik yaparım diyor ve en sonuncuda şöyle bir eklemede bulunuyor. Diyor ki ya Resulallah, bana kötülük yapan kimse ölünceye kadar kötülük yapsa ben de ona ölünceye kadar iyilik yaparım. Değerli kardeşlerim, dinimizde esas olan her halükarda iyi olmak ve insanlara iyilik yapmaktır. Karşılıksız olarak sırf Allah rızası için iyilik yapmak esastır. Kötüyle kötü olmamak lazımdır. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Ben haklı bile olsa tartışmayı terk eden kimseye cennetin kenarında bir köşkü garanti ediyorum. Ama biz bir kötülükle karşılaştığımız zaman ve karşılığında o kimseye kötülük yaptığımız zaman her zaman kendimizi haklı görürüz. Şöyle deriz, o da bana şöyle şöyle yapmıştı. Ben haklıyım, iyi de ettim, ağzının payını verdim, hatta az bile yaptım gibi laflar ederiz. Buraya kadar bu anlattıklarımızda böyle tavırlarımızın hatalı, eksik, kusurlu olduğunu ve doğru olmadığını görüyoruz. Doğrusu nedir o zaman? Doğrusu küsenle barışmaya çalışmak, dedikodumuzu yapanların dedikodusunu yapmamak, bizi hor göreni hoş görmek, bizi aldatanı aldatmamak, dürüstlükten taviz vermemek ve küfredene küfretmemektir. Bize öfkelenen birisi olduğu zaman onu sakinleştirmek ve alttan almaktır. Bizimle çekişenle çekişmemek, ona güzel sözler söylemektir. Kötülük yapanı affetmek ve hatta ona iyilik yapmaktır. Tabii ki bunları söylemek zor, bunları söylemek kolay. Fakat bunları yerine getirmek zordur. Ama başarı zoru başarmaktır. Peygamberimizin kendi canına kastedenleri affettiğini biliyoruz. Malına mülküne el koyanları affettiğini biliyoruz. Her türlü hakareti kendisine reva görenleri yine affettiğini görüyoruz.
Yine Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf'un kendini kuyuya atan ve böylece netice itibariyle ana babasından ve vatanından yurdundan kendisini yıllarca ayrı koyan ve üzen kardeşlerini netice itibariyle affettiğini görüyoruz. Unutmayalım ki değerli kardeşlerim, kötülüğe kötülük yaparsak biz de kötü oluruz. Kötülüğü önlemenin yolu olarak dinimiz bizlere affetmeyi ve kötülüğe iyilikle karşılık vermeyi tavsiye ediyor. Hatta bunun düşmanı dost yapacağını ifade buyuruyor. Affedeni Allah'ın da yine affedeceğini dinimiz, kitabımız bizlere haber veriyor. Öyleyse değerli kardeşlerim, madem ki Rabbimiz affedici ve affetmeyi seviyor, iyilik yapanı seviyor, bizler de başta aile içerisinde eşimiz, çocuklarımız, anne babamız ve kardeşlerimiz olmak üzere onlardan kaynaklanan kötülükleri affetmemiz lazım geldiğini buradan öğreniyoruz. Akrabalarımızı ve komşularımızı da yine onlardan gelen kötülükler karşısında affetmemiz gerektiğini burada öğrenmiş olduk. Birlikte yaşadığımız tüm insanlara karşı kötülüklerine iyilikle mukabele etmemiz gerektiğini de yine öğrenmiş olduk. Yunus Emre ne diyor? Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü, yaratılanı hoş gördük, yaratandan ötürü. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bizleri kötülüklerden ve kötülerden uzak eylesin. Bizleri her daim iyilerle birlikte olanlardan ve iyi kullarından razı olduğu kullarından eylesin.